Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Slither nokta i o oynayacağız. Hadi bakalım. Önce bir isim koyalım. İsim. Veys Veysel. Tamam. Online başlayalım. Burada bir dev var. Dev. Kocaman. Hayır hayır, beni sarıyor, beni sarıyor. Bu arada beni sararlarsa yani öldük, bitti. Hayır. Hayır, reklamına. Bunlar sıkıntı. Hadi be. Gel işte ya. Kimse de yok ki oyunda. Lan hayır hayır. Ay, nasıl ölmedim lan ben? Abi interneti kapatıyorum lan. Haydi bak. Gel buraya. Ben seni öldürürüm burada. Açık. Yes. Haram olsun. Haram zıkkım olsun be. Allah. Dur dur dur. Öldürürüm seni. Yes. Yes sir. Ya hadi gel öl işte. Tamam. Şu pembeyi öldüreceğim dedim, kaçtı ya.
Gel buraya sarı. Sarı kaçarsa saracağım. Sardım. Yes, öldü. Psikolojim bozuk biraz. Psikoloji, psikoloji. Sarı çık işte ya. Lan. Ölüyordum. Allah çarpsın ölüyordum. Gel buraya. Yani şu veletleri öldürelim bir. Şöyle. Ya sen de öyle işte. Öl lan, tamam. Kaç puanız lan biz? iki puan. Enayi. Enayi. Yes lan. Oha. Şansa bak lan. Hayat. Uy beleş enayi. Sen gel. Kırmızıyı öldürürüm. Ya dönersin. Ben seni sardım. Yes. Gel buraya. Öldürdüm seni yeşil. Hatta maviyi de paketlerim dedim. Yolda öldü ya. Neyse. Sen kaldın. Yes. Yes sir. Ay, ölüyordum. Ölüyordum. Sen gel buraya. Sen gel. Sen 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 tamam. Şöyle şöyle. Öldün. Tamam. yirmi dördüncü yüzden şu ana kadar. Gel buraya. Uf enişte ya. Ya karakter değiştirek biraz. Tek göz. <laughs> Öldün. Sen de gel, sen de öldün. Beleşçi. Köpek ya. Kaç dakika oldu? Lan altı dakika ne var oynadı daha? Yeni oynadık ya. Yeah. Canım sıkılıyor. Oğlum götüme bulaşma ya, ya yürü. Sen... Boy. Ama kafa kafaya çarpışınca niye öyle ya? Bana öyle bir şey olsun. Ya abi hakkım haram zıkkım olsun. Niye? Dik duramıyorum lan ha. Tamam, buraya doğru gidelim mahpese. Gel buraya gel gel. Hepinizi sardım lan. Hadi bakayım. Tamam. Buradan o morluya sesleniyorum. Allah belanı versin. Rastgele şöyle. Hop hop hop. Hangi takımlıyım diye sorarsanız Galatasaraylıyım. Oğlum ben bir tane adam vardı ya, şuna benziyor lan. Keşfetime basmıştı o adam ya. Ay video. Adam aynı bu karakter. Ama bu konuşuyor, dikkate alamıyorum ya. Öldürün. <sighs> Enayi. Oğlum joystick bok gibi lan. Allah çarpsın. Eee. Ay. Girip çıktım bebeğim. Ya sen kimsin Joker'miş? Ölüyordum ha. Ya kararma kararma ya. Ekran kararıyor boş boşuna. Ha.
Sakın ha sakın. Altıma sıçtım yani şu anda. Gel buraya, seni aldım. Aldım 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 aldım. Oo yok. Ne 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 ne. Abi dirilme. Yes be. Vallahi bir yanlış hareketle ben öldürürüm. Çok garip duruyorum lan. Benim gözlerim kahverengiydi. Kamerada siyah geliyor. Siyah gözüküyor lan. Of, enişte ya. Ya kararım ha. Psikolojim yok. Öldürdüm seni. Öldün bebe. Abi öl işte. Öl öl. Öl işte öl öl. Gözlerim gitti. Oy enayi. Gel buraya. Sen yat. Sakın sakın. Seni öldürdüm oğlum. Sen beni sinir et. Of enişte ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atıp bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız.